Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Avustralya'daki kozmetik fiyatlarını inceleyeceğiz. Bunun hakkında bayağı bir istek almıştım. O yüzden Watsons ya da gratis diyebileceğimiz bir yerdeyiz ama fiyatları çok daha ucuz tabii ki de. Böyle her marka var, her türlü şey var. O yüzden gelin bakalım kozmetik fiyatları nelermiş. Evet, Türkiye'de de olan markalardan başlıyoruz. Mesela Maybelline New York. Şu rimellerini gösterebiliriz. Bunlar 24 dolar. Bu rimeller 25 dolar. Sonra böyle maskaralar 17 dolar. Normalde bunlara işte yarı fiyatına vesaire indirim oluyor. Ben şu rimeli 12 dolara falan almıştım. Şunu. Sonra çok meşhur olan şu maskara 20 dolar. Sonra başka ne gösterebilirim? Ben sadece maskara, rimel ve kalem kullandığım için sadece onları biliyorum ama rujları gösterebiliriz. Rujlar 23 dolar. Sonra fondötenler. Fondötenlerin Türkiye'de en son çok pahalandığını duymuştum. Burada ne kadar? Fondötenler 25 dolar, 20 dolar. Sonra işte bunlar da 26 dolar. Ben çok maalesef bunu kullanmadığım için çok anlatamıyorum. Fiyatlar bu şekilde. Rujları da gösterdik. Şu rujları da gösterelim. Ben Maybelline'in bu rujunu çok seviyordum. Bu da 20 dolar. Şu an tabii hiç indirim olmamış hali. İndirim olunca yarı fiyatına düşüyor. Mesela L'Oreal'de gördüğünüz gibi şu an yarı fiyatına düşmüş bile. Şimdi onları göstereyim. Evet. L'Oreal'in bu rimelini çok seviyorum. Ya bunu kullanıyorum ya da o Maybelline'in o rimelini kullanıyorum. Gördüğünüz gibi 12 dolar. Bu arada tüm bunların hepsi Avustralya doları ve güncel kurla 1 Avustralya doları 13 Türk lirası. Onu da belirteyim. Ondan sonra rujlar görüyorsunuz 12 dolar. Anlatmaya gerek yok. Sonra
Ve saatlik asgari ücret 25 dolar ortalama.
aynen 25 dolar diyebiliriz. Sonra bu True Match'ler falan, fondötenler 27 dolar. Biraz daha gelelim. Sonra bunlar 16 dolar. Başka ne gösterebilirim? Rujlarını göstereyim bir de bunların. Şu mat rujlarını çok seviyorum bunların. Çok güzel oluyor. Bunlar da 12 dolar. Kalemler 9.90.
Kurşun kalem mi?
Evet. Arkamızda da kimseyi çekmemeye çalışıyoruz. Mesela şunu göstermek istiyorum.
Yasal suç.
Bunlar en son yasal suç mu? Bunlar en son çok pahalanmıştı. Bunlar 6 dolar. Gösterelim. Sonra indirimde olan bazı şeyler varmış ama buraları geçebiliriz. Gelin biraz şu tarafa gidelim. Max Factor'ı gösterebilirim.
Nasıl ittim arkamda? Max Factor'ın rimelleri 30 dolar. Allık mı deniyordu buna? Allıkları 37 dolar.
Pahalıymış.
Sonra bunlar 35 dolar. Rujları da çekelim. 31 dolar. 18 dolar.
Sorry.
Sonra başka ne gösterebiliriz?
Oje.
Oje. Bu arada kesinlikle Türkiye'deki ojeler çok daha güzel. O şeyler, pasteller vesaire, flormarlar çok daha kalıcı. Bunlar ne kadar yazmıyor bile. Vallahi göremedim. Gördüm. 7 dolar. Sonra buraları hızlandırırız. Başka ne çeksem? Aa, güneş kremlerini çekebiliriz. Biliyorsunuz Avustralya'da güneş kremi kullanmak aşırı elzem bir durum. Okyanus ozon tabakası delik olduğu için. O yüzden öyle kesinlikle.
Bence o hurafe, öyle bir şey yok.
O yüzden güneş kremleri de bir o kadar ucuz. Teşekkür ediyoruz. Böyle kocaman görüyorsunuz. 50 faktörlük güneş kremi 26 dolar. Sonra bu 25 dolar. Sonra böyle küçükleri 13 dolar. 22 dolar, 16 dolar diye gidiyor. Başka ne gösterelim? Bunlar ne? Ha, şu Venüsleri tekrar göstereyim. Bu 8.75 indirimde. Bu 13.99. Çeşit çeşit Venüslerin hepsi 12, 15, 6 bu civarda. Devam edelim. Ha, şunları gösterebilirim.
Bunlar da en son çok pahalılaşmıştı. 23 dolar. 28 dolar. Görüyorsunuz. Thermal Spring Water 22 dolar. Sonra işte böyle yüz temizleme şeyi 23 dolar. Görüyor musunuz? Hiçbir şey böyle 100 dolar bilmem ne falan filan değil. Aa, şu marka da meşhur. Bu da kaliteli bir marka. 21 dolar. 19 dolar. 22 dolar. Yüz yıkama jelleri ve tonikleri ve maskeleri, serumları. Bunu hiç söyleyemiyorum. Hyaluronik asit.
Hyaluronik.
Hyaluronik asit. 34 dolar. Sonra böyle kremler 21 dolar.
Abi böyle güzelsiniz. Bence gelmeyin böyle oyunlara.
Sonra Bu makyaj temizleme suları 14 dolar, 21 dolar. Dediğim gibi eğer indirimde denk gelirseniz bunları böyle 7 dolara falan alabiliyorsunuz. Ondan sonra Garnier'in böyle şeyleri 8 dolar. Garnier'in BB'si 18 dolar. Sonra
Nivea var.
aynen Nivea'yı göstermiştik zaten. Nivea'nın da bu miseler suyu 13 dolar. Sonra bunlar 12 dolar. Her şey çok ucuz. Maskeler 7 dolar. Devam edelim. Bir de şeyi göstereceğim. Ben kullanmıyorum ama bu The Ordinary'yi çok kullananlar var. Kullanmadığım için ne olduğunu söyleyemeyeceğim ama zinc yazıyor burada. <laughs> 9 dolar. Sonra işte yine asitler, salisilik asitler falan filan 21 dolar. Bu tarafa gelelim. Bir seed oil, bilmem ne faktörler falan. Bunu kullanan kızlar biliyordur tabii ki de ama ben çok kullanmadığım için bilmiyorum. Bunlar da 14 dolar ve 21 dolar. Sonra bu da evet tam eczane markası Avène. Tüm her şeylerini burada görebiliyorsunuz. BB kremi 34 dolar. Bunlar 35 dolar. Ve bir saatlik asgari ücretin 25-26 dolar civarlarında olduğunu söyleyebiliriz. Aynen, başka ne göstereyim?
Parfümleri de göster.
Parfümleri de göstereyim mi?
Aynen.
Aha, bir de şunu da göstereceğim. La Roche-Posay'in güneş kremini. Bunu kullanıyorum çünkü 28 dolar. Şimdi buraya gelebiliriz. Burada da parfümler çok ucuz. Hangilerini göstersem bilmiyorum. Ama mesela şöyle Marc Jacobs'un parfümü 100 dolar. Sonra
Michael Kors var 150 dolar.
aynen 150 dolar. Sonra Versace var 60 dolar. Oha, 60 dolar ya şu. Sonra buralardan şu Jimmy Choo var 72 dolar.
Ya Dolce Gabbana görmüşüm bir yerde.
Sonra
Şurada Dolce Gabbana 139 dolar.
evet. Aynen. Calvin Klein'in Ephora'sı 42 dolar. Başka Bulgari'nin parfümleri 110 dolar.
Jimmy Choo var.
Aynen. Şu şey Amor Amor'u ortaokulda kullanırdım.
99 dolar.
35 dolar.
Sonra başka neye bakabiliriz? Erkekleri de göster.
One Million var.
Aynen.
115 dolar.
Mesela Versace 99.
Versace var 99 dolar.
Sonra Calvin Klein'in parfümleri şuralarda 42 dolar. Şunlar.
Şu Coach da Amerika'nın ünlü bir markası 66 dolar.
Burada böyle her istediğiniz markayı bulamıyorsunuz. Sınırlı markalar ve sınırlı fiyatlarda. Ama buradan bir tane parfüm denemek ve almak istiyorum. Çünkü parfümüm bitti. Mesela şu bayağı güzel bir parfüm gibi duruyor ve 42 dolar. Bence buradan deneyip alabiliriz. Bir de şu taraflara tekrar gidelim. Diş fırçalarını çekelim. Diş macunları. Evet, Colgate diş macunları 6 dolar. Hepsi 6 dolar. Burada mesela çocuklara özel vitaminler, gözü kör eden gözlükler de yok mu? Var. Parfüm çok güzel kokuyor.
Aynen.
Parfüm denedik de bayağı güzel kokuyor.
Başka ne gösterebiliriz? Evet, saç spreylerini de göstereyim. Taft'ın bu jeli 5.69. Schwarzkopf'un bu, maşallah bu nasıl bir şey? Bazuka gibi, şuna bak. 9 dolar. 9.99 yani 10 dolar. L'Oreal Paris'in bu spreyi niye her seferinde çalkalıyorum? 11 dolar. Sonra bu da kuaförlerin kullandığı bir marka, bunu biliyorum. Bu da 8 dolar. Ve kirpikler 9 dolardan başlıyor. 13'e 19'a da var. Büyük ihtimal kalitesine göre vesaire değişiyor. İnce ince olanları falan. Bunu düğünümde denemiştim. Sonra Essence var ama hepsi boşalmış. Diğerleri büyük ihtimal hiç Türkiye'de olmayan şeyler, markalar. Türkiye'de var. Nesine bakabiliriz? Mesela şöyle concealer'ları 11 dolar. Sonra Shine Killer'lar 14 dolar. Sonra rujları yok mu bunun? Ruju varsa da bitmiş herhalde. Bunların glossları 15 dolar. Sonra bunlar 14 dolar. Rimelleri de göstermek istiyorum. Rimeller 17 dolar. 23 dolar. Bu da aynısı. Bence burada ojeler pahalı bu arada. 11 dolar, 12 dolar. Sonra dudak kalemleri fiyatı yazmıyor. Ama ruju 20 dolar. Bir de şurayı gösterelim. Bu şeylerin... Aa, bunun ismini hep unutuyorum.
Fondöten.
Fondötenler 21 dolar, 20 dolar, 16 dolar. Evet, fiyatlar bu şekilde. Umarım ne göstermek istediğimi anlamışsınızdır. Çünkü ben çok kullanmadığım için tam olarak hangisinin nerede kullanıldığını bilmiyorum. O yüzden beni izleyen kız takipçilerim umarım anlamışlardır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım rahatlıkla fiyat karşılaştırması yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.